Kamanyak'tan hemen geldi. Hoş geldin Mayr.
14
Ayrıca sıcakta Dimitri izliyorum MK. Ya oğlum ya come on, onun için atmadım ya. Neyse ay sonu hiç ağzımı açma. Hiç <laughs> konuşmuyorum bile. <laughs> Ay sonu gençler yayıncıların Haşemayla. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır öyle bir şey yok. Hayır. Koydakiler benden niye sesleniyor? <laughs> Bunlar benden. <laughs> Bana yaz bana. <laughs> Ya orada da bir kamanyak yok mu zannediyorsun? Come on. <laughs> Hayır abi yok öyle bir
Hayatın acı gerçeklerini dile getiriyorum.
Lan yaşadığımız yetmiyor, bir de senden dinliyoruz hayatın acı gerçeklerini.
Abi ne yapıyorsun?
Sus ya artık, sus ya. Ersoy'un babaannesi nasıl vefat
Fotoğraflar aksın. <laughs> Ya. O mavi sarı. O mavi olan ne sarı olan ne diye sormayacağım.
Kadın çıkardı 20 bin lira verdi.
<laughs>
Kim, Gülay mı? Onun bayanın ismini bilmiyorum. Ben sormadım. Senin adın nedir falan demedim yani. Ama
Video yayınlamış.
Baked. Guess who? Who? All right, one of us is baked and one of us is
Zamanı geçmez yani senede olan şeyler ya da benim.
Kur'an çarpsın demedim. Ya o çarpıldıktan sonra söyle. Yok Kur'an çarpsın dememiştim ben. Ya demişsin işte. <laughs> Burada çarpmıyor. Ben denedim. Ya Şeyma Subaşı beğenemedin mi? Bunu da mı beğendiremedik be kanka? Bunun kalçaları güzel değil ki ne? <laughs> Ye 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 15 mi? Kovara bak. Ya Kovor izlerken zaten bitti. Aha. Karı ne abi? Vurdun mu önden böyle sallıyor. <laughs> Hiç beklemiyordum. <laughs> Göbek değil mi? Göbek <laughs> sallanınca vurdun mu önden? Pinti Panda mı o? <laughs> Tula Akşen mi o? <laughs> Zayx'te.